Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin yirminci bölümünde üç D Yayınları A Y T Geometri Soru Bankası'ndan bir geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. G noktası A B C eşkenar üçgeninin ağırlık merkezi. Yukarıdaki şekilde A B C merkezli çember yayları G noktasından geçtiğine göre taralı alanlar toplamı kaç santimetre karedir diye sormuş. Şimdi G noktası A B C eşkenar üçgeninin ağırlık merkezi olduğuna göre ben bu ağırlık merkezinden geçecek şekilde bu çizgileri çizersem bu aynı zamanda dik gelmek zorunda. Aynı zamanda eşkenar üçgen olduğu için burayı açıortay şeklinde böler. Aynı zamanda kenar ortay şeklinde burayı bölmüş oluyor. Şimdi e, diğer şekillerde, e, şekillerde de ben burada A noktasından ve C noktasından da bu ifadeleri çektiğimde e, zaten gördüğünüz gibi burada e, şekil eşkenar üçgen olduğu için buralar zaten dediğimiz gibi açıortay olacağına göre otuz otuz olmuş oluyor. Yani ortada e, altı tane gördüğünüz gibi otuz altmış doksan üçgenleri bu şekilde oluşmuş oldu. Şimdi aynı zamanda buradaki kenarlar birbirine eşit olacak. Yani şekil eşkenar üçgen burası, gördüğünüz gibi burası ve şu uzunluk birbirine eşit. Diğer parçalarda bire iki oranından dolayı zaten bunlar da birbirine eşit olmuş oluyor. Bu kırmızı ile gösterdiğimiz A G, B G ve G C uzunlukları çemberlerin, yani A B ve C merkezli çemberlerin yarıçapı. E, yarıçaplar da eş olduğuna göre buradaki sarıyla gösterilen dilimlerde şekilde eşkenar üçgen olduğu için o dilim, e, dilimler, yani o taralı bölgeler birbirine eş olmuş oluyor. O zaman bir o zaman ben bir tane alanı bulursam üç ile çarptığımda veya bir tane şu parçayı da bakın merkezlenilen dikme tabanı iki eş parçaya zaten bölecek. Aynı zamanda burayı ortadan böldüğü gibi şekiller özdeş olduğu için yani şuradaki uzunluk aynı. E burası da yarıçap olduğuna göre yarıçaptan uzunluğu çıkarırsam geriye burası kalır. Aynı şekilde veya burası kalır. Diğer şekilde de bu yarıçaptan e, şuradaki uzunluğu çıkardığımda eş olduğu için zaten bu parçalar eş olmak zorunda. O zaman şuradaki parçayla buradaki parça da birbirine eş olmuş oluyor. O zaman bir, bir tane alana ben burada A dersem buradaki her bir parça gördüğünüz gibi A olmuş oluyor. Buraları A şeklinde böyle yazabiliriz. O zaman bir tane A'yı hesaplamaya çalışacağım. E, o A'yı hesaplayabilmek adına da önce eşkenar üçgenin kenarını bulalım. E, bir kenarı e, mesela ben buradaki bir kenara A dersem bir kenarı A olan eşkenar üçgenin alanı A kare kök üç bölü dört formülüyle hesaplanabilir. Yani A kare kök üç bölü dört eşittir on iki kök üçmüş. E buradan gördüğünüz gibi kök üçler birbirini götürüyor. A kare eşittir buradan dört çarpı on ikiden kırk sekiz. Karekökünü aldığınızda A eşittir dört kök üç gelmiş oluyor. Şimdi A değeri burada eşkenar üçgenin bir kenarı gördüğünüz gibi burası dört kök üç olduğuna göre şuradaki üçgen otuz otuz yüz yirmi üçgeni. O zaman kenarlarda dört dört olması lazım. Yani bu çemberlerin yarıçapları aslında dört olduğunu bulmuş olduk. E buradan sonra da herhangi bir otuz altmış doksan üçgeninde diğer kenarları da bulursak doksanın karşısı dört, otuzun karşısı iki, altmışın karşısı da gördüğünüz gibi şuradaki mesafe iki kök üç olmuş oluyor. Onu da bu şekilde yazdım. E, dolayısıyla A dediğimiz mesela şuradaki A'yı hesaplamaya çalışırsak onu da şöyle yeşille gösterelim. Buradaki yeşille gösterdiğim A dediğimiz alanı hesaplarsak otuz derecelik daire diliminin alanından şuradaki dik üçgenin alanını çıkaracağım. O zaman otuz derecelik daire diliminin alanı otuz bölü üç yüz altmış çarpı pi r karedir. Yarıçapta dört olduğu için dördün karesi. Eksi şuradaki dik üçgenin alanı da dik kenarların çarpımının yarısıdır. Yani iki çarpı iki kök üç bölü iki gelmiş oluyor. E burada gerekli sadeleştirmeleri yaptığınızda otuz bölü üç yüz altmıştan burada on iki kaldı. E burası on altı. on altı ile on ikiyi de e, sadeleştirdiğiniz zaman gördüğünüz gibi orası dört pi bölü üç olmuş olur. Burada sadeleştirme yaptığınızda orası da iki kök üç gelmiş oluyor. O zaman ben A dediğimiz ifadeyi böyle bulduğuma göre bize soruda gördüğünüz gibi altı tane parça olduğuna göre sarı bölgeler altı ay soruyor. İfadeyi altı ile çarparsam burada gördüğünüz gibi üç ile altı sadeleşecek. iki çarpı dörtten burası gördüğünüz gibi sekiz pi. altı ile de bunu çarparsam iki kök üçü on iki kök üç olarak gelmiş oluyor. Yani sarı bölgelerin alanları toplamı sekiz pi eksi on iki kök üç, cevap da C seçeneği gelmiş olur. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.